Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün annemgilin oraya geldim. Mustafa'nın bir tanıdığı varmış, bir abisi varmış. O demiş arabası boş, demiş Göksu'na gidiyorum. Mustafa da dedi ki ne e, mal alıp getirip götürüyormuş yani Ceyhan'a. E, demiş böyle böyle. O da demiş Mustafa'ya demiş gel seni de götüreyim yanıma yoldaş al diye. Mustafa işte nenemgile gideceğim demiş, orada ineceğim abi demiş. O da tamam demiş. Anne dedi sen de geliyor mu dedi. Benden bir yer var mı dedim. Sordu abisine işte. O da demiş gelsin demiş. Abdullah, ben, Mustafa üçümüz geldik arkadaşlar. Şimdi buradayız. Şöyle bir göstereyim. Şurada iki tane çadır var. Komşuların şu öbür tarafta da çadırı var. Diğer tarafta da karşıda da amcamın oğlunun evinin yanında onların da çadırı var. Şöyle bura komşumuzun bahçesi zaten. Şöyle göstereyim. Annemgilin merdiveninin bura örülüydü işte. Bura depremde düşünce e, yıkıldı. Zaten yıkılan yerde şurada. Düşen yerde belli zaten. Şöyle bir aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Şimdi oğlanın yükünü boşaltıp gelene kadar biz e, buradayız. Sonra işte oğlan Maraş'tan çıkarken haber edecek, hazırlanın geliyorum diye. Biz de buradan çekip gideceğiz. Burada dutlar yetmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yetmiş ne güzel olmuş. Buraya da file çekmişler. Cücükler girmesin diye. Bahçe dikmişler herhalde annemgil. Borular eski evin boruları. Annemgilin, annemin eski evi de burada pencereleri. Annemin eski evi de şura arkadaşlar. Yıkıldı. Şuraya da öyle malın şeylerini koymak için orayı da öyle şey yapmışlar. Bura zaten depremde yan yatıktı. Eve dayalıydı yani. Sonra işte enkazı kaldırmaya geldiklerinde sonra burayı da yıkmışlar. Düzlemişler şöyle. Şu şekilde. Oraya da öyle. Annemin yünü varmış. Biraz onları yıkamışlar. Telin üstüne atmışlar. Sermişler. Aşılı dutlar da var. Şöyle göstereyim. Bunların var ya tadına doyum olmuyor arkadaşlar. Şimdi Mustafa Gil gelsin de. Mustafa Gil gelince bunlardan biraz toplayacağım. Rümeysa'ya götüreceğim. O gelmedi. Sabah dedim kızım dedim gel gidek dedim. Yok dedi ben gelmiyorum dedi. Gelmedi o. Uykudan kalkmak zor geldi. Herhalde biz sabah altıda çıktık geldik. Dedim aman dedim en azından dedim bir anamı göreyim dedim. Bahçede şöyle arkadaşlar. Bir biber dikmişler. Bura biber, şu karşıda da bir hat, iki hat da bir buçuk hat daha doğrusu şey patlıcan.
Şöyle. Çiçek karşıda. Burada komşumuzun evi vardı biliyorsunuz, o depremde yıkıldı. Enkazı da yarısını kaldırdıklar herhalde, yarısı da kalıp mı ne yapıyor? İşte kaldırdıklarını kaldırdıklar, kaldırmadıklarını da duruyor. Şurada da buraya nasıl geçilecek bilmiyorum. Şurada yer var ama oradan nasıl geçerim bilmiyorum. Karşıya işte patlıcan dikmiş annemgil. Yine biber. İncirin dibinde şuradan şöyle mucuk dolu burada da. Şöyle domates dikmişler. Soğanı biliyorsunuz orada çiçek açmış. Soğan. Dutlara da bakın şöyle. Böyle. Mis gibi hava, doğa, tertemiz. Bu da aşılı dut ama bu aşın, bunun aşılı dutu farklı arkadaşlar. Bunun şeyi de farklı. Şimdi şurada var. Bakın. He, orayı kümes yapmış annem gel. Çünkü şey kepince, annemin evi kepince oradan kümes yapıklar. Dut, şey, hayvanların kalacak yeri yok. Onun için oraya şey yapmışlar. Bunun şeyi farklı arkadaşlar. Bir de şunun tadına bakalım. Bu aşılı dut daha farklı. Şireli, daha şey. Şöyle. Hmm, bal gibi. Vallahi var ya. Köyün şeyi bambaşka. Bunlardan çocuklar gelsin de biraz toplattırayım. Kovanın içine güzelce. Onları şeye koyalım kovanın içine. Giderken Rümeysa'ya toplayalım götürelim. Bir de şuradakinin tadına bakalım arkadaşlar. Bu da çanak. Bizde çanak deniyor yani e, hayvanların su içtiği yer. Bunun borusu nereden geliyorsa şuralardan bir yerden geliyor. Bakalım ne kadar karınca var. Şöyle. Hmm, bu daha şireliymiş arkadaşlar.
Şura. Bu arsada gözüm kaldı arkadaşlar. Her zaman diyordum ki ne? Param olsa diyordum. Şur, bakın şuradan şöyle şöyle param olsa diyordum bu arsayı alırım diyordum. Şuraya güzel bir ev dikerim diyordum. İşte her zaman her şey nasip kısmet arkadaşlar. Kısmet olmayınca olmuyor bunlar. Böyle şeyler. Bak ana komşumuz mesela evi yıkıldı. Kendi enkazın altında kaldı ama çok şükür kurtuldu. Burada şey gelmediği için, hani her yere yetişemedikleri için daha doğrusu, burada herkes kendi imkanlarıyla çıkarttılar. Kardeşler falan şey yaptı, çıkarttı. Bak çalıları burada hazırlık yapmış mesela, her şey. Vallahi her şey boş. Dünya malı dünyada kalır. Pervanelerin olduğu yeri görüyor musunuz mu? Dünya malı dünyada kalıyor. Gerçekten inanın. Mal da boş, mülk de boş. Şu üç günlük dünyada kalp kırmaya hiç gerek yok. Değmiyor. Her şey boş. Bura yalan dünya, ses dünya, öbür dünya. Aa, komşumuzun evi vardı. Yıkıldı. Aha. Annemgilin çadırı şurada. Gideyim göstereyim. Bakın arkadaşlar buralar nasıl yarılmış. Bakın dipten yarılmış, ayrılmış. Şöyle şuraya kadar. Bu da Halil'in topu. Burada yazın oturuyorduk, yemek yiyorduk, çay içiyorduk. Bu da siyah dut. Bu da farklı. Annemin yününün bir kısmı burada. Buraya sermiş kurusun diye. Burada annemgilin çadırı. İçinde yatıyorlar. Fermuar kapalı. İçinde yatıyorlar akşamları. Gündüz gene eve çıkıyorlar, şey yapıyorlar da. Gece çok sallanıyor diye yatıyorlar. Bura işte Yüksel abla vardı, biliyorsunuz videolardan tanırsanız onun bahçesi. İncir. Burada zeytinler yavaş yavaş tutmaya başlamış. Bir afat çadırı da orada var. Böyle bakın. Yüksel ablanın evi de yerinden bir oldu. Ayva.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edik, bah edek bahçeyi falan gösterdik. Şimdi e, soğukluk. Ne bu pirpirim mi ana? Kimi, kimi yerde pirpir diyor, pırpır diyorlar.
He.
Kimi pirpirim diyor.
Pırpırım.
He, bunu koydular ocağa. Kaynayacak, cacık yapacaklar.
Hmm.
Ay, aşağıda indiler de aşağıda. Nerede ne yapıyorlar bilmiyorum. Halil! Abdullah abin nerede Halil? Orada da köfte var. He? Yatıyor mu? He. Ateşi yaktı, geleyim mi ben?
Sen onu yap onu.
He?
Cacı yap sen cacı.
Cacı anam yapar lan, video çekeceğim, aşağı geleyim azıcık.
Hey, işine bak.
<laughs> Ne var? Hı.
Soğukluk mu?
Bir yok, soğukluk değil. Ay dur videoyu kapatayım da.
Ha.
Bu da anamın cücükleri. Mustafa'nınkiler de böyle olsaydı azıcık kendini kurtarırdı. Mustafa'nınkiler daha ufak. Heh. Birkaç tanesi de şurada dolaşıyor. Pişt. Mustafa. Mustafa. Mustafa nereden bre?
Teyzelerim orada.
Mustafa! Ne yapıyorsun oğlum orada? Fatma bu lazım mı sana?
Lazım.
Fatma lazım değil dedi.
Bak ya bak ya bak tamam mı?
Fatma'nın tabii ki. <laughs> Halil de onun yanında dolanıyor.
Beni çekme lan.
Yüksel'in dudunda var mı Emre?
İsteme yeni olur.
Hı?
Bağlı mı?
Onlarınki mi?
Eee.
Olmazsa oradan toplasın Mustafa.
Parasını versen elinde de var.
Annen ağaçta tutar mı ki?
Aa oğlum Yüksel yenge gelen dudundaki çok güzelmiş. Emre dayın öyle diyor. Bal gibi diyor.
Hangisi?
Aa şu çadırın arka tarafındaki var ya.
O hani enginlerde var mıdır onda?
Ha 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 dallar aşağıda oğlum.
Hani kap?
Ah al. Icık siyahtan ıcık aşılı tutlardan neye topla da oğlum götürek. Şu kimin? Bu kimin? Sahipsizmiş. Dayın gelin bu.
Nereden gidiyoruz Ali, yolu biliyor musun sen? Lan gel çadırın şurasından gidelim lan.
Aa buradan geçsene. Şuradan geçemem mi?
Ya çadırın arkasından gidelim.
Bomba var.
Bomba mı var?
Yok bomba var.
Kaplumbağa var diyor.
Kaplumbağa mı var? Ha nerede lan?
Bakın. Bakın. Bak şeyde. Ben şuradan gidelim baba.
Hadi oradan gidelim. Sen olduğun yerden gidelim.
Burası zibillik. Çalının malının içinde. Tavuklar dolaşıyor.
Lan bu nerede? Şuna şuna yürü. Gel gel abi gel buradan gel.
Bu da neymiş burada?
Lan bu su boşuna boşuna akıyor ya, boş boşuna.
Kurumuş şey çiçekler. Su mu akıyor?
Su.
Nerede o da?
Ha gelsene lan.
Ne suyu lan? Ha şey Sahar.
Evin suyu evin. Boru.
Borunun he.
Oraya bir tane hortum takın da var.
Aa gel oğlum ha, bu aşılı da bu aşı tarafı çok güzel ha.
Ağaçlar faydalansın. Lan yere lan, lan koş lan.
Bak hele. Koş ha, oralardan ne topla oğlum.
Taşı taşımız taşlar var.
Ne?
Taşı taşımız taşlar var.
Taşlar mı var?
Heh. Hadi topla.
İyi dili açılmış ya bunun.
Ha, şu aşılı dutlardan al. Ana bu bu. Mustafa. Aşılı.
Ana bu ne? Bu da açıldı tut.
Ta, o tarafı şey.
Ana burada muska var kız.
Ne muskası lan? Ha. Elleme sen onu, boş ver. Sen tut topla hadi.
Ana ne olur ağaca ellemeyin diye mi aradık?
Yok yok.
Orada da
Allah'ını severim senin gel.
bak yok orada.
Bak aha halan oraya git, orada varmış hadi.
Ne?
Şurada iki tane katmış bile, Allah'ına kurban lan sen. Aa bu odunları da götüreyim mi lan Ali? Bunları alalım mı?
Mustafa hadi topla da oğlum götürek hadi.
Tamam tamam.
Ben de tutayım de.
Bu bizim gelinimiz sayılır arkadaşlar, komşumuz.
Ben de tutayım de.
Tamam sen tut ben doldurayım.
Ee, sen tut da hadi abin de koysun içine.
Şöyle bir şey burada bak de.
Hı?
Hadi en sonra deme ha. Bana da bana da ver bana da ver deme. Benim bunlar tamam mı?
Hayır benim.
Topla oğlum topla.
Senin mi? Bok yedik.
Hayır. Benim.
Al.
Benim. Ne benim?
Döverim seni. Sen sen sen.
Mustafa buradaki taşlara dikkat edin oğlum, tamam mı?
Gel lan. Gel şuraya gidelim. Düşme ha hadi. Bak burada tahta var.
Aa, o dallarda bir sürü var ha. Halil dökme ha, tamam mı?
Aha lan hadi bunda bir sürü varmış. Anne hepsi çürümüş kız.
Üstündekiler de azıcık da evin önündekilerden toplayın.
Hadi hadi beraber toplayalım.
Bu eşki arkadaşlar. Sumak eşkisi var ya. O. Böyle sumak sumak tutuyor. Ondan sonra sumak eşki haline geliyor. Bak şurada da var bir sürü. Orada ceviz.
Ezan okun hadi.
Ezan okunuyor.
Bir şeyler.
Bismillah.
Anamgilin çadırının arkası.
De bakayım bismillah. Hadi bismillah söyle lan. Hadi. Hadi. Kabı getir kabı.
Bismillah de. Bir dakika. Bismillah de. Bismillah. Yemeyeceksin mi lan sakın. Bak bak bak. Lan yeme yeme. Doldurak doldurak. Yeme. Doldurak. Doldur. Tamam mı? Doldurak ondan sonra yiyelim, tamam mı?
Kümesimizi çek. Yeni kümes çek.
Şora mı?
Ondan ama.
Oradan mı gidiyor? Bura eski evin ay, yıkıldığı yer. Kayalıklarda biraz. Fatma burada ne var?
O balya.
He, balya ot varmış orada ineklere vermek için. Lavanta mıydı, akasya mıydı? Bu da yeni kümesin içi arkadaşlar. Ağaç koymuşlar tavuklar oraya çıksın diye. Üstünde kardeşim şöyle çinko yapmış. Gene de anlıyor zaten biraz. Kümes bura. Bu da annemin eski evinin kapısı. Bunu da buraya takmışlar. Azzallah şifasına ya Resulallah.
Ya ben kaç lira yaptı da ben nasıl Yürü.
Ay ben çok sevdim.
Emre bu süt makinesi mi?
Anne. Halil hepsini yedi.
Sağma makinesi değil mi?
Yürü lan. Al.
Tatlı alıyorsun.
İnem yok ki alayım. <laughs> İnem olsaydı alırdım.
Yağ satarı.
Ya.
Hepsini yedi.
Baştan topla yedin zaten.
<laughs> Saçta şey oluyor ya. Aslında tencerede daha iyi oluyor Fatma.
Al bunu ye lan. Bu nasıl ye tadına bak bak. <laughs> Anne.
Hı.
Bunu ye dedim o da ye ye diyor.
O biraz ekşi ya.
Yo.
Ha, elini yakma ha.
Al ben şuna vereyim. Değil mi? Hadi gel. Onun burnu akıyor ha.
Açardan peşine getir.
<laughs>
Bak gene geliyor ya. Halil defol git. Git lan. Ben toplumu kendisi bitiriyor.
Anam dedi ki ne kızım dedi köfteyi dedi ateşte kızardak dedi. Saca koyduk cazlanıyor diye dedim azıcık beklesin dedim. Ya bir tutuştu. <laughs> Görsen millete fırındakilerin hepsi koşarak geldi yangın çıktı diye. <laughs>
Ben bir an telefon sandım itfaiye arıyor Fatma bir an çıktı koştu diye. Mahmut da dedim lahmacun bırakıyor. Mehmet Usta da arkada bir o da koştu.
Lan koy koy hemen şöyle şey.
Ya çabuk yanıyor yanıyor.
Şey cazlanıyor kardeş şöyle.
E, tek tek pişir o zaman.
O kadar da var. Tek tek.
Kime bağırıyor? Kime bağırıyormuş?
Asıl o kendine bağıracağım ama.
Tam tersini mi yapıyor?
Öyle.
Ha orada ha.
O sadece yoğurt koyayım da hoca, hayır abi.
Böyle daha güzel oluyor. Soğukluk öyle oluyor işte.
Gel soğuk şey olur.
Öyle güzel oluyor kardeş. Soğuklukla öyle oluyor.
Ama cacık da koyu güzel, şey salatalık da güzel oluyor.
Koyu.
Ben seviyorum koyu
Salatalık
Ben sevmiyorum.
cacık.
Ben ayran koyusunu sevmem.
salatalık da fazla koyu iyi olmuyor da şeyde soğuklukta koyu oldu mu daha güzel oluyor.
Bir şey olmaz. Ayran kat sen de.
Ben şey ne onun adı, soğukluk vardı benim dolapta, bitti yedik hep. Dört poşet miydi, beş poşet miydi?
Salata malzemesi yoktu. Sadece domates vardı.
Olsun bir şey olmaz ya ama.
Pazar yarın.
Biz valla dedik aman anamı görek dedik valla şey olsun diye. Hiç yemek memek de aklımızda yoktu. Dedik bir sabah kahvaltısı yaparız dedik. Yani bu saate kalıp kalmayacağımız da bellisiz de hani. Oğlan ne zaman e, işim bitti abla hadi sizin de gelin derse biz çıkacağız burada.
Getir Halil getir bak. Elinde kaldı hepsi.
Halil onu da döken şimdi ha.
Getirdim.
Onu Meysa'ya da götüremek onu döken de.
Lan getir lan.
Getirdim.
Arkadaşlar kafasına bakın hele. Baba baba kafayı çıkartıp çıkartıp geri içeriye koyuyorlar. Şurada da var. O da kafasını çıkartmış. Görüyor musunuz? Kafasını çıkartmış o da. Buradaki de bak. Burada da var. Büyüğü var. Orada da var. O da kafasını çıkartmış. O da oradan bakıyor. Öbür tarafta bir tane mi Fatma? Başka? Ha şu kenarda var. Orada doğurduk daha.
Ha şurada da var. Arkadaşlar işte köftelerimiz.
Tuz ver ya tuzu.
Bunlarda da cacığımız. Şu ne Fatma, börek mi o da? Evet, börekmiş o da. Öğlen yemeğimiz böyle.
Bu eski dolaba koyuyordum.